Bir kahvenizi içmeye geldik.
Hoş geldiniz efendim. Ben hipodroma gidiyorum. Yarışlar var da. Siz keyfinize bakın.
Tombalacı Bilal her yarışı buluyormuş, doğru mu?
Tombala çekiyor, buluyor atı.
Tombaladan bir de beni çekip bulsa.
Sen de onun torbasına düşsene kız.
Ben onun torbasına çoktan düştüm ama bir türlü çalkalayıp çalkalayıp bulamıyor ki beni.
Start verildi ve koşu başladı. Evet, Can 15 ve Feride 4. Onun dışında bir bey arasında bir liderlik uğraşı var. Bir bey ve Feride kapışıyorlar ve bir bey bir boy farklı liderlikle koşunun son 1600 metresine şimdi iki boy farklı liderlikle bir bey geçiyor. Evet, iki boy gerisinde Feride, Feride'nin sağrısında Banu, Senem 12 Afetan, Nehir, Heybetli, Gülcan, Can sırası devam ediyor. Koşunun son 1400 metresine doğru gidiyoruz. İki boy farklı bir bey lider. İkinci. Evet, bu uğraş sürüyor. Dördüncülükte gene çatı görüyorum. 604 sırası son. Dördüncüsü 2 numaralı Atı. Stallice iki boy farklı koşunun son 100 metresine girilirken koşunun birinciliğini garantiliyor. İkinci, üçüncülük uğraşı sürüyor. 3 boy önde.
Merhaba Ayşe kızım.
Merhaba Hayri Bey.
Hoş geldin, nasılsın? İzninizle.
Güle güle bey. Gel kızım.
Abicim, üç kart bir numara. Çıkart al bir Malbora.
Malboro'ya ihtiyacım yok. Sen lazımsın bana.
Ben ne zaman?
Çıkışta kapının önünde buluşalım seninle. Oldu mu? Bekleyeceğim. Kapının önünde.
Kapının önünde mi?
Evet, evet.
Yarışta. Tamam abi, oldu abicim.
Evet. Arabanın yanında bekleyeceğim, tamam mı?
Tamam, nerede? Kaç numarada?
Arabanın yanında.
Kaç numarada?
Yok, çıkışta arabanın yanında.
Efendim, tamam abim. Oldu abim, oldu.
Bekleyeceğim.
Darphane dediğim bu mu?
Ha, altın yumurtlayan tavuk o be. Tanıştırayım. Şermin Hanım, Jale Hanım.
Memnun oldum, memnun oldum anam.
Memnun oldum.
Bu da Bilal Bey.
Anam sen o beyi kaldır kepek yapıyor, sen sadece bana tombalacı Bilal de, daha kıyak olur, tamam mı?
Kıyak ne demek?
Kıyak demek, aynalı demek, aynalı demek, afilli demek, tamam mı? Afilli demek de fiyakalı demektir. Anlatabildim mi moruklar?
Sen onu bunu bırak da beni dinle aslanım. Bak tombalacı Bilal, sen bizim için oynat yarışları.
Ya benim gariban arkadaşlarım ne olacak peki?
Bırak garibanları be!
Nasıl bırakırım abi, ben onlardan biriyim, sen kendini bırakabilir misin?
Hoşuma gitti açık sözlü oluşun. Bak Bilal, ben de açık konuşuyorum. Bizimle ol, köşkte yaşa. Parayla oyna. Kim bilir belki de yeğenim Jale seni beğenirse evlenirsin de onunla.
Bu haftaki yarışlar çok zor.
Bulmak bir mesele.
Sen ne düşünüyorsun enişten tombalacı Bilal?
Tombalayı 90'dan vurdum, 90 geldi.
Demek gönülsüz geldi.
Yok be anam ya! Gönülden geldim. Ben gönüllü kahramanım aslında. Yani garibanların gönüllüsü.
Nasıl yapmalı da bu haftaki yarışları bulmalı?
Ben gidip jokey dayıoğluyla bir konuşayım bakalım.
Bu masalları saplara anlat oğlum. Jokey dayısının oğluymuş.
İnanmıyor musun oğlum? Sen de adam gibi doğru söyle. Zavallı jokey senin yalanın yüzünden az daha linç oluyordu.
Attın mı kimseye zararın olmasın.
Bilal kaç gündür gelmiyor. Nerede bu çocuk?
Abim de görmemiş, kahve arkadaşları hasta mı diyormuş.
Başına bir iş gelmiş olmasın?
Olur mu olur.
Ben ararım, sorarım, karakola giderim. Hadi sen evine git.
Haber alır almaz bana uğra Ömer dayı.
Olur olur. Hadi sen merak etme.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Günaydın efendim. Aa affedersiniz. Ay aman be, bıktım be. Aa, çocuk mezarı gibi ayaklarımı içine sokacağım diye.
Günaydın şekerim.
Günaydın efendim, çok affedersiniz. Şu herifleri bir giydireyim de.
Ah, al elin tombalacısını köşke, bir de inceltmeye çalış.
Aldırma, incelir o da, ip ince olur. Şimdi kaba saba, ama bize gerekli. Altın yumurtlayan tavuk, çekecek tombalayı, bulacak altılıyı.
Uyuyamadım.
Niyeymiş o?
Bu debdebe, bu şaşa bana ters geldi de ondan. Bak, çorap da ters geldi. Yataklar yumuşacık.
Tabii şekerim, kuş tüyü de ondan.
Aa, kış tüyü mü? Vay anasını. Sabaha kadar düşündüm bulamadım ha. <laughs>
Kazanacak atları mı?
Yok be abim, yatak neden bu kadar yumuşak diye onu merak ettim değil mi?
İşimize bakalım. Bul şu altılıyı hadi.
Ben mecmuadan bulamam abim.
Nasıl bulursun şekerim?
Ay şekerim bak. At yarışlarına giderim. Padokta atlar geçerken elimi tombala torbasına bir daldırırım. Çekerim bir numara bakarım. Tam çektiğim numaradaki at önümden geçerken sorarım. Baktın nasıl yavrum?
At cevap verir mi size?
Verir.
Atla konuşursun demek.
Atça bilirim.
Bir nevi falcısınız demek.
Yok öyle şey. Ben falcı değil, şansçıyım. Bahtıma güvenirim ben. At koşmaz, baht koşar. Şans dağıtırım ben.
Bize de şans dağıt tatlım.
Ben sadece ganyan ve ikiliyi bulurum. Siz gider oynarsınız. Çünkü ben oynarsam herkes oynar. Ama siz oynarsanız sadece siz oynamış olursunuz. E anam şansınız bu.